O arkadaşlar, hello arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte aptallık testi yapacağız. Zaten aptal olduğunu düşünenler, zaten aptal olmadığını düşünenler bu oyunu oynamaz. Benim neden oynadığımı hiç sorgulamayın. O zaman hemen başlayalım. Abone ve like atmayı unutmayın. O zaman videoya geçelim. Geç. Başla dedim. otuz bölümdeki tüm soruları yanıtla. Ardından sonuçlarına bak, ne kadar aptal olduğunu herkese göster. Ben şimdi sana tabletin ne kadar kırık olduğunu göstereceğim. Birinci bölümü geçmek için kırmızı butona tıkla diyor. Ama mavi butonu işaret ediyor. Yani ben şimdi kırmızıyı mı maviyi mi şey yapacağım? Kırmızıyı. Hangisi daha vahşi? Tabii köpek. İşlerini çözün. on bir eksi beş altı altı eksi yedi altı eksi yedi eksi bir artı altı beş artı dört dokuz eksi sekiz bir eksi bir sıfır. Cevap sıfır. Hangisi daha suludur? Tabii ki de portakal. Kaç tane balık var? Aa, gördüm. Arada bir tane balık kaynamış. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane var. Hangisi farklı? Bakın bu soru çok basit. Çerez ya. Bakın karenin dört köşesi var. Şu en alttaki ne şekli olduğu bilmediğim şeyin de dört köşesi var. Ama ortadaki üçgenin üç köşesi var. Yani çok basit. Hangisi daha hızlıdır diyor. Şu biraz daha bana hızlı diyor ya. Hangisi daha büyüktür? Bu. Rakama tıkla. Kırmızı yazana tıkla. Siyahta kırmızı yazıyla kırmızı yazıyla siyah yazıyor. Ama kırmızı yeşil, yeşil ama kırmızı, yani kırmızı yazıyla yeşil, yani yeşil değil ama kırmızı, ama kırmızı yazıyla yeşil yazıyor. Ben şimdi siyah kırmızıya mı yoksa yeşil kırmızıyla kırmızı yazan rengin yeşilin kırmızı yazanın içine mi tıklayayım? Hiçbir şey anlamadım değil mi? Ben de anlamadım. Geç. Kırmızıya tıklayacağım. Hangisi farklı? otuz eksi on sekiz yirmi iki yedi artı altı on üç yirmi iki on üç ee, şu on üç yok on altı on iki yirmi iki yirmi iki buldum. Şu farklı yedi artı altı.
Ya ben bir aptalım yazacakmışım ya. Oyun niye böyle şeyleri şey yapıyor? Büyük küçük harflere dikkat edin diyor. El yazısı yazıyor. Ben ben bir aptal değilim yazıyorum inadına. Ben bir aptal yazdım ya. Küçükten büyüğe doğru tıkla. Küçük. Bu. Ya köpeğe tıkla diyor. Daha başlar başlamaz. Köpeğe tıkla. Aa, hem burada çıktı. Bekleyecek. En büyük üçüncü sayı hangisi diyor. <sighs> Yine beyni karıştırdım. yetmiş üç sonra yetmiş bir ve altmış dokuz. Evet, altmış dokuz en büyük. Kaç tane dikdörtgen var diyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Birinci yarışta ikinciyi geçen ikinci olur. Sonucu bulun diyor. Şimdi matematik zekamı test ediyorum. Kare artı üçgen. Şimdi kare kare dört köşeli, üçgen üç köşeli, beş, altı, yedi. Toplamı A diyor. Şimdi kare dört, üçgen sıfır, üç eder. Evet, kare dört. Buldum. Gel. Patlat. Neyi patlatacağım? Kargayı mı patlatacağım? Yok, balonu patlatacağım. Değil mi? otuz Ağustos ile on üç Kasım arasında kaç gün vardı? Hesaplayalım. Ee, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım. otuz, altmış, yetmiş üç. Önce üç kez mavi butona, sonra kırmızı butona iki kez, sonra yeşil butona. Niye siyah yok? Benim canım belki siyah istiyor. Sana ne? Üç kez mavi butona, kırmızı butona iki kez. bir, iki, üç, bir, iki, bir. Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Aa, at on kere sallanıyor. Tamam, ben dokuz diyeyim. Tersten yazan şifreyi düzden yazın. üç, beş, E, S yazıyor orada. üç, beş, E, S ne ya? üç, beş, E, S. Geç. En alttaki renk yeşil. Yeşil. Bak oradan geliyor, aşağı iniyor. Mavi değil, yeşil. Yazmadan önce ne yazıyordu? Ha, bak bunu zormuş bak. Şimdi o o D D H'nın D'si P ya da R de olabilir. P H ya da R H da olabilir. Ama o D kesinlikle. O yüzden D.
Kaç tane şekil var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, yedi. on dört, yedi. yedi, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Kayboldu. Kaç tane kedi var diyor? dokuz. Tıkladım. Geç. Hangi çember daha büyük? Beni kandıramaz. Cevabımız adamı asma. Adamı astırmayacağız. R K R oyun diyor. Rekor oyun. Rekor oyun olması gerek. Çok büyük ihtimalle. Pembe bir mezarlık. Gördüm yanımda. Ağzıma kapattı ya. Tıkladım. Sonucu görmek için tıklayın diyor. Doğru sayısı yirmi üç. Aptal sayılırsınız ne ya? Aptal sayılırsınız dedi. Yalan bence bu ya. Arkadaşlar burada video bitti. Sizi çok seviyorum. Burada videoyu sonlandırıyorum. Görüşürüz. Bay bay.